Siz bir turistsiniz, Türkiye'ye geldiniz. Nereye gidersiniz?
Yaz aylarında Karadeniz'i tavsiye etmem.
Uzungöl'ün halini gördünüz mü? Beton göl oldu.
Gördük yani. Hem de safa safa gördük. O bitkileri, çiçekleri ezmedik. Ne araba kalıyor, ne insan papucu kalıyor. Mahvediyorlar ortalığı. Ayvalık doldu mesela. Etmem. Gelmeyin, doldu. Şimdi bunlar bana söylemeyin. Çok ayıp. Bu insanlar geçiniyor buradan.
Turizm Bakanı duymasın.
Bana ne? Gördüğüm tabiatı ve kıyıları da koklamak istiyorum. Beton binalardan bıktık. Bu gibi yangınların hepsinin çok masum olduğuna veya sevgilisine kızan lunatikler tarafından çıkartıldığına inanmamayı tavsiye ediyorum. Adalet yerine gelecek, savunma yerine gelecek. Yoksa kan davası kültürüyle yaşarsın. Herkes kendi obasını savunur. Ona da devlet ve toplum denmez biliyorsun. İnsanın vücudu müsvedde kağıdı değil ki her türlü notu al, her türlü resmi çiz yani.
Cahille sohbeti kestim.
Taptaze Süpermarket iste gelsin İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestimi sunar.
Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol, çok teşekkürler, hoş bulduk.
Hocam bu dövme meselesine nasıl bakıyorsunuz? Sizin hiç dövmeniz yok değil mi?
Yok.
Dövme yaptırma hikayesine nasıl?
Vallahi bazen adamlar şey gibi gidiyor, deri gibi böyle, bütün her tarafı süslenmiş deri gibi gidiyor. Bazen de bakıyorsun güzel vücutlu bir hatun berbat ediyor vücudunu. O da çok var. Fazla olmamak şartıyla herhalde bir anlamı ve güzelliği vardır, bir manası.
Olur mu? Benimkiler mesela fazla mı iyi mi?
Ha, şimdi sen bunu mu göstereceksin?
Göstermeyeceğim hocam. Size soruyorum.
Ne yapacaksın? Seninki fazla tabii. Ne bu böyle?
Benimkisi Kartal var şurada hocam. Ben Beşiktaşlıyım ya. Siz de Beşiktaşlı.
Tabii. Ha, onun için buraya kartal. Ya takım değiştirirsen ne olacak?
Seviyorum. Niye?
Lafa bak yani.
Hocam takım değiştirilir mi hiç?
O zaman Fenerbahçe mi kazıtacaksın? Değiştirilmez.
Ben değiştirmeyeceğim emin olduğum için kazıttım.
Ay aferin. İnsanın vücudu müsvedde kağıdı değil ki her türlü notu al, her türlü resmi çiz yani. Olacak iş değil bu yani.
Siz pek anladığım kadarıyla dövmeye sıcak bakmıyorsunuz.
Hayır, hiç bakmıyorum doğrusu. Beni çok korkutuyor.
Ayça'nın peki dövmeleri var falan. Güzel olmamış.
Ha işte sizde moda burada, sizin aranızda hep.
Hocam beğenmediniz mesela Ayça'nın?
Ha güzel, ne olmuş yani müsvedde kağıdı gibi. Baştan ayak yap, hepsini yaz.
Hocam benim dövmem yok.
Ha?
Hocam benim hiç dövmem yok.
Koray'ın yok hocam.
Ha aferin, bak bir tek akıllı bu tarafı bu. Çünkü bir sevgilisini yazacak, öbüründen dayak yiyecek.
Şimdi siz bir turistsiniz, Türkiye'ye geldiniz. Nereye gidersiniz?
Hiç mühim değil. Param olsun yeter, hatta olmasa da yeter. Çok kısa zamanda göremeyeceğin kadar çok şeyleri yan yana görürsün. Çünkü altında katman var. Tabiatı çok değişik, jeolojik oluşumu çok ilginç. Bütün kirletme ve bozma çabalarımıza rağmen elan güzel. Her yere giderim. Her yere giderim. Sana söyleyeyim, en böyle Bereketsiz bulduğun İğneada Trakya'dan başlarım.
Yazın geldiniz, yaz tatilini yapacaksınız.
Yazın geldim, yazın oh ne, hem denize girersin hem bakarsın hem yersin.
Nereye gidersiniz?
Yani yaz aylarında Karadeniz'i tavsiye etmem. Niye etmem? Çünkü kıyılar çok rutubetli oluyor. Yaylalarında teşkilat yok. Zaten de olmaz, berbat ederler çünkü. Bir giriştiler mi otel yapmaya, ne ağaç kalır ne ot ne çiçek ki biliyorsunuz endemik bitkiler açısından Türkiye'nin değil bütün dünyanın en zengin mıntıkalarından biri.
O canım Uzungöl'ün halini gördünüz mü? Beton göl olmuş.
Gördük yani. Hem de safa safa gördüm.
Ayder de mahvoluyordu.
Peki Hayder Yaylası'ndaki endemik bitkilere ne?
Ya.
Bir festival yapıyorlar, bitiyor azizim. O bitkileri, çiçekleri ezmedik, ne araba kalıyor ne insan papucu kalıyor, mahvediyorlar ortalığı.
Şimdi peki Karadeniz'e gitmiyorum yazın.
Evet.
Ege'ye gideyim mi?
Gidilir.
Neresine gidiyorum Ege?
Her yerine, dağlara, yaylalara, denize. Ama her yere gelmesinler istemez kardeşim. Bak, hakikaten istemez. Yani bir memlekete 40 milyon turist gelmekle bir şey olmuyor. İspanya ve Fransa turizm şampiyonu sayılıyorlar. 80 milyon civarında oynuyor biliyorsun. Onların yarısı kadar alan Amerika daha çok gelir elde ediyor. Geçen yılki istatistikler. Mühim olan az turist, bol turist parası. Anladın mı? Bol turist değil.
Bizdeki strateji hiç o değil şu anda.
Bizde tersine bol turist az para geliyor, evet.
Çok turist, az para. Kuzey Ege'ye gideyim mi? Şu ara çok popüler. Herkes mesela Kuzey Ege'ye gidiyor.
Ha işte herkes gelir batar orası. Halbuki tahammülü yok.
Siz tavsiye eder misiniz? Siz Ayvalıkçısınız, ben biliyorum.
Evet, ederiz. Ayvalık doldu mesela. Etmem, gelmeyin, doldu.
Nereye gidelim peki? Ayvalık'a gelmiyoruz.
Etrafa gidin bakın. Yani dolu yer var.
Siz bir yer önermek istemiyorsunuz çünkü sizin gittiğiniz yere gelip kalabalık yapacağız diye endişeleniyorsunuz, değil mi?
Ha öyle mi? Yok canım, ben zaten <laughs> köşe.
Ben anladım. Ben de boşuna uğraşıyorum 2 saattir.
Gitmesen ne olacak? Yani Ayvalık ne alacak? Senede 1 milyon turist çekebilir mi orası? Bodrum mu?
Bodrum sevmem.
69-70'te bayılıyordum. O halimle hep gidiyordum. Ondan sonra gitmez oldum ve çok haklıyım.
Çeşme.
Çeşme, oho. Şimdi bunlar bana söylemeyin. Çok ayıp. Bu insanlar geçiniyor buradan.
Bir şey demiyoruz ki hocam, ne var Allah Allah, konuşmayacağız mı ya?
Allah, Kuşadası'na da gitmiyorum. Yani çeşitli sebepleri var ama yani mecbur insanlar burada yaşamaya, buradan yaşamaya ve buraya gitmeye. Onun için yapılacak şey yani dikkatli, planlı bir iş yapabilmek. Bu turizm hikayesinin, bu otelcilik faslının derhal kaldırılması, çok sıkı kontrole alınması lazım.
Hocam ne yapıyorsunuz? Turizm Bakanı duymasın.
Bana ne? Servet düşmanı değiliz ama aynı zamanda da tabii gördüğüm tabiatı ve kıyıları da koklamak istiyorum. Beton binalardan bıktık. Geçen de gene baktım o Belek kısmında. Roma'dan kalma Pinus ormanını bitirmişler. O bu hükümetin işi değil. Çoktan yapılıyor. Efendim golf sahası açıyorlarmış. Golf sahası oynayacak adam bu memlekette sayılıdır. Bir sürü yaşlı yaşlı adamlar. Hepsi göbekli göbekli. Öyle golf oyuncusu olmaz.
Atletik yapıları falan çok az. Kim inanır onların golfçü olduğuna? Bunun için orada bütün yeşillikleri golf sahasına çeviriyor. Düpedüz zıpırlık. İkincisi o binalar o kadar çirkin, o kadar çirkin ki.
Modern hapishane gibi geliyor tatil köyleri, o büyük oteller var ya o güneyde.
Felaket. Hayatında doğru dürüst otelde kalmamış adamlar para sahibi olduktan sonra otel yapıyor. Ve bunları da işletemiyorlar. Çok kısa zamanda çok düşük fiyatlarla vermeye başlıyorlar, kırıyorlar. Elden ele, elden ele değişiyor, bakımsızlık başlıyor. Oralarda 50 senedir adına layık şöhretle yaşayan otel sayılıdır. Bunları ben demiyorum. 984'te rahmetli, yani Türkiye turizminin kurucularından Mukadder Sezgin rapor halde Özal'a verdiydi. Söylediği şu: kıyılarımızın boyu budur diyor. Nüfus bu kadardır diyor. Bunların hepsi buraya yığılacak diyor. Konaklama tesislerini falan ona göre ayarlamak zorundayız diyor. Yani bir nevi planlamadan bahsediyor. Böyle önüne gelen yere, istediği yere, kıyıya, kayaların üstüne, ormanın dibine, bilhassa Özal devrinde yani böyle ucuz kredilerle ve tuhaf tuhaf tahsislerle, arazi tahsislerini hiç tabiatı düşünmeden yaptılar bunu.
Ben güneydeki o bahsettiğiniz otellerin bazılarının fiyatlarına baktım. Günlüğü ne kadar olabilir bahsettiğiniz otelin? 30 bin. Şimdi baktım, size söylüyorum.
I have nothing to say.
İnanılmaz bir para.
Kıtlık var, talep var, 30 bin olur. Fakat ondan sonra aynı otel geceliği 1000 liraya kiralık verileceğini de sana yemin ederim. Sen şimdi 30 bin lira ödenen bir yere 1000 kağıda da girebiliyorsan burada bir pislik vardır, bir işletmeci hatası vardır.
Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz bu yaz gelince hepimizin çok canını acıtan bir mevzu da orman yangınları. Yıllardır bu nasıl bir iş ben bunu anlamadım. Tabii ki
Ben de anlamadım çünkü kendi kendine mi çıkıyor yoksa birileri yakıyor mu o belli değil. Fakat Türkiye'de çok kötü bir otel salgını başladı. Bu otelle turizmin kalkınacağını söylüyorlar. Bu tabii bir takım şeyi bilmeyen, bilmek de işine gelmeyen adamların tekrarladığı bir şey. Tabiatı orada tahrip ediyorsun, başka yerde tahrip ediyorsun ve bunlarla tabii çevre kirlenmesi başlıyor. Çevre kirlenmesinin en büyük yanı da bir takım yerlerde genişletilecek ve yapılacak tesisler için arsa lazım. O bakımdan bu gibi yangınların hepsinin çok masum olduğuna veya sevgilisine kızan lunatikler tarafından çıkartıldığına inanmamayı tavsiye ediyorum. Yani bunların arkası kim inanır şimdi böyle bir şey?
en son Marmaris'teki yangın biliyorsunuz şey çıktı. Hayır, sabotaj çıktı, adam itiraf etti.
Tabii canım, birisi yaptırtıyor onu. Ya zaten oynak kafalı biridir, ona yaptırtılır. Bu bilinir. Siz Zemla Obikena Vaat Edilmiş Toprak diye bir romanı duydunuz. Filmi de var. Orada mesela ne yapıyor? O Lodz şehrinin yeni burjuvası. Hoşa gitmeyen bir herifin fabrikasını yaktıracak. Buluyor şehirde. Yani böyle tipler vardır gezinen. Yani oradaki o roman, o mekanizma böyle genişlet onu, ekspansiyonunu yap. Yeni şehri anlatır, yeni dünyayı. Bu hep olur yani, bir takım suç örgütleri de böyle adamları bulurlar. Onların üzerinden iş görmek için.
İyi de ailesiyle ticari anlaşmazlık yaşayan adam gidip 1400 futbol sahası büyüklüğünde orman mı yakar?
Deli zaten, onun için anlaşmazlığa düşmüş ha.
Deli ise kendini yaksın hocam.
Ya o kadar akıllı olsa işte o zaman hürriyet savaşçısı olur. Kendini yakan Vietnamlı gibi. Sağlam bir ideal olsa öyle bir heriftir o zaten. Para kazanamayan, kazandığını yiyen, baş belası, hakaret gören, onu da hazmedemeyen, daha beterini yapan bir dengesiz adamı düşün yani.
Siz bu orman yakma suçunu işleyenlerin gerekli cezayı gördüğünü düşünüyor musunuz Türkiye'de yasalar?
Hayır, kanunların hep değişmesi lazım.
Şimdi Cumhurbaşkanı şey dedi biliyorsunuz. Gerekirse yasayı değiştirelim, idam cezasına çarptıralım orman yakanı dedi. Biraz tepki de aldı idam karşıtlarından.
Evet, alabilirler.
Destek de aldı bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ama idam cezasının kaldırılması işi bizdeki kadar kolay olmaması gerekirdi. Yani bizde çünkü bu konuda bir münakaşa gidiyordu. Avrupa Birliği'ne gireceğiz daha diye daha girmeden kaldırdılar. İyi dendi falan ama işte her zaman iyi olmuyor tabii. Bu onun için gene tartışmaya açık. Benim zihnimde de onu söylüyorum. Adli sistemin, polisin tahkikatının ve ödevlerini yerine getirmesinin iyi gitmediği memlekette yanlış idam kadar yanlış beraat ve yanlış hafif ceza verme mekanizması da işler. Ve o ikincisi birincisinden daha masum bir şey değildir.
Hocam şimdi mesela idam cezasını falan geçtik yani. Ben şahsen idam cezasına karşıyım ama
Ama söylüyorum yani idam cezasını yanlış vermek çok hazin, çok dramatik bir şeydir. Beraatları da veya hafif cezaları yanlış vermek de onun kadar dramatik.
örnek vereyim mi size? Genç bir kadını herifin bir tanesi katletti. Hikaye korkunç korku filmlerindeki gibi. Parçalara ayırıp işte bir yere bir betonun içine döküyor. Üstüne beton döküyor, çukura döküp. Bu adama mesela ceza indirimi verdiler ve bu adam 10 sene sonra sokağa çıkacak.
Bir daha yapar. Bize Avrupa'da çok görülüyor. İyi hal gösteriyor diye bırakıyorlar. Bir de aynı suçu yetkiliyor. Bilhassa o çocuk suçlarında ismi karışanlar, katiller. Yani siz şimdi adli sistemdeki tıkanmalar dolayısıyla bazı şeyleri böyle hafifleteceğinizi düşünerek cezaları da ayarlayamazsınız. Çok önemli bu.
Mühimdir. Bu sefer adalet sistemini, insanların adalet duygusunu yaralarsınız ve hele hele düzensizliğe alışmış toplumlarda, daha da açık konuşayım, vendetta, kan davası kültürü olan toplumlarda bu sefer insanlar adliyenin dışında kendi cezalarını kendileri uygulamaya başlarlar. O bir facia olmak zorundasınız.
Siz Türkiye'de insanların adalete güvendiğini düşünüyor musunuz?
Onu ben demiyorum ki, zaten anketler gösteriyor. Ama şunu da söyleyeyim, o anketlerin sonucunda adliye sisteminde bir takım insanlar hak etmiyorlar. Gerçekten çok iyi hukukçularımız var. Hakimler arasında, savcılar arasında çok iyi avukatlarımız var. Ama maalesef onlara ayak uyduramayan çoğunluğun hataları birikiyor, birikiyor. Yansıması her zaman çok mübalağalı olduğu için tıpkı bir şey gibi, ekran büyük şeyler vermesi gibi halkalar, sonuç böyle oluyor. Bu çok açık bir şey. Onun için o anketleri %100 doğru diye kabul edemezsin ama kabul etmek zorundasın. Önemli bir göstergedir.
Adalet devletin en büyük fonksiyonu değil midir hocam?
Binaenaleyh biz de. Tabii devletin başka fonksiyonu.
Yani vatandaşın en büyük beklentisi o değil midir?
İki tane şey vardır. Adalet yerine gelecek, savunma yerine gelecek. Yoksa kan davası kültürüyle yaşarsın. Herkes kendi obasını savunur. Ona da devlet ve toplum denmez biliyorsun.
Taptaze Süpermarket iste gelsin İlber Ortaylı ile Cahille Sohbeti Kestimi sundu.